Merhaba arkadaşlar. Şimdi nasıl bir giriş yapayım ki acaba? Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç yapmadığımız bir şey yapacağız ve kutu açacağız. Bu ışığı neden aldığımdan bahsedeyim kutuyu açarken bir de. Benim bunu galiba ayakta çekmem lazım ya da otururken mi çekeyim? Neyse, ben açılışını yapayım. Şöyle mutfaktan en sevdiğim bıçağı aldım. Öncelikle Bowens Mount adaptör, ki bu çok önemli. Şu ana kadar aldığınız neredeyse bütün ışıklar, eğer profesyonel ışık aldıysanız bu adaptörle uyumlu oluyor genelde. Bu setin en güzel ikinci parçası tabii ki de softbox'ı. Yani bu softbox, petek softbox bir de. Hmm, şu an gördüğünüz gibi herhangi bir aydınlatma yok ortamda. Aydınlatma olmadığı için gün ışığını kullanıyorum. Softbox olması da cabası set olarak. Çünkü tek tek almaya kalktığınızda setten daha pahalıya denk geliyor. Işığın kendisinin olduğu kutu bu. Bunu kaldıralım. Ben kutuları çok severim. Hepsini de saklarım. Bunu da yine mutfak bıçağımızla kesiyoruz. Evet, şöyle bir açıyoruz. Uf. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu beni bayağı cezbeder. Ben bunun böyle kahverengi olduğunu düşünmemiştim. Çok fena. İçinde zaten başka bir şey yok. Aman. <laughs> Yani taşıma çantasının böyle olacağını hiç düşünmüyordum. Acayip iyi bir şey geldi. Doğru tutmuyormuşum. Şöyle göstereyim. Kahverengisi inanılmaz iyi yani. Şuna bir bakın ya. Burada kartlık yeri de var. Hem buraya isminizi falan yazabilirsiniz. Kaybolmaması için. Çok güzel bir şey, detay bu. Uydu benim şeye de uydu. Mousepad'e de uydu. Bu tasarlayan kişi. İçinden böyle bir şey çıkıyor. Adaptörü laptop adaptörü gibi bir şeyle geliyor. Çok büyük bir adaptör. Avrupa fişiyle beraber. Çok ağır ama ben bunları kullanmayacağım. Çünkü ben e, Type-C'den Type-C'ye e, yüz yirmi wattlık bir şarj aletim, yani yüz kırk wattlık bir şarj aletim var. Onu kullanacağım. O yüzden bunlar benim için herhangi bir anlam ifade etmiyor. Işığımızın kendi gövdesi burada. Bayağı da tas-, tasarım duruyor. Oo, turuncu ve kahverengi. İnanılmaz güzel duruyor. Işık bu kadar. Yani gerçekten cep telefonundan küçük. Bu full paket olduğu için yanında böyle bir batarya ile geliyor. Bu bataryayı da gelen bataryanın böyle yanında bir aparat var. Aparatı çıkarıyorsunuz. Bunu da buraya böyle yerleştiriyorsunuz. Select'e bastım. Işık açıldı.
Bu neymiş ya böyle? Abi bu ne? yüzde yirmideymiş bu arada. Yani yüzde yüzde arkadaşlar güneşe ihtiyacınız yok muhtemelen. Ee, size şöyle söyleyeyim. Böyle bir ışık olamaz. <laughs> Bu ışık mı ışık değil, bu bambaşka bir şey. Bu ne ya?
Oduncu gündüz oldu şu anda.
Bu ne abi? beş bin beş yüz Kelvin sıfır. İnanılmaz. Yani ben bu kadar güçlü bir ışık görmedim portatif olarak. Evet. Zaten asıl alma sebebime geldik. R G B'si inanılmaz başarılı. Yani şu an yüzde, yüzde yirmi altı güçle şu an böyle bir ışık görebiliyorsunuz ve çok güçlü. Yani normal bir güç de değil arkadaşlar. Hani ciddi anlamda güçlü. Normal ortam aydınlatmasının bile üstü. Barn door var. Bunlar ışığı yönlendirmek için çok başarılılar. Ve mıknatıslı. O da ayrı bir güzel zaten. Arkadaşlar şöyle yüzde bir de tutuyorum bunu ben. Şöyle barn door'unu da bakayım, mıknatısı var mı? Ha, illa şey geçirmemizi istiyor. Bunu geçirmemizi istiyor. Ben direkt olarak da kullanılabilir diye düşünmüştüm ama demek ki kullanılamıyormuş. Şöyle bir bakalım. Sonra da bunu böyle yapıştırdınız mı alın size mobil bir ışık, hem de yönlendirebileceğiniz şekilde. Yani şöyle, şöyle mesela daha lokal bir ışık vermek istiyorsunuz. Özellikle yemek çekimlerinde çok iyi oluyor. Çünkü bu bölgeyi, yemeği aydınlatıp arkasını, e, şey yapabiliyorsunuz yani. Müziğe göre, aa, sese duyarlı modu da varmış. Ben bunu bilmiyordum. <laughs> Bayağı iyi. Benim istediğim bu. beş bin beş yüz Kelvin'de ışık vermesi. yüzde birde böyle arkadaşlar. Bu yüzde birlik bir fark. Çok yüksek. Evet, softbox bu. Taşıma çantasında geliyor. Taşıma çantası da güzel. Yani kaliteli olduğu belli. Aa işte. Asıl olay bunda. Her birini bitirmeniz gerekiyor ki klipsleri yerine otursun arkadaşlar. Bir görünümü var. Bir tane yokmuş. Daha da yumuşatmak isterseniz bunu takıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kurulumu böyle yaptığınızda bu ışık manyak bir hale geliyor. Yani, yani bayağı iyi oluyor. Bunu kaldırıyorsunuz tabii. Bununla işiniz kalmıyor. Çünkü bu bununla bir işiniz yok. Evet. Klik sesini duymanız lazım. Klik sesi duymazsanız bitti. Yok hiçbir şey. Evet, açtık ışığımızı. Artık daha soft bir ışığımız var. Daha yumuşak gelen bir ışık. Çünkü az önceki yüzde bir bile şeyi çok patlatıyordu. Işığı çok patlatıyordu. Şu an şu an yüzde birimiz bu. Ve öyle patlak bir ışık vermiyor.
Daha yumuşak bir ışık veriyor. Bu yüzde birlik ışık. Düştüğü yöne bakarsanız zaten anlarsınız. Daha böyle gradient vermiş gibi bir ışık var. Yani keskin hatlar yerine daha yumuşak bir ışık var. En düşük iki bin beş yüz Kelvin. Böyle bir ışık. iki bin beş yüz Kelvin. on bin Kelvin olması lazım. on bin Kelvin'de böyle bir ışık veriyor. R G B ışık setuplarında lazım olur. Bu klipsi kullanıyorsunuz. Burada bir tane daha klips var softbox'ın üstünde. Bunu açtıktan sonra şöyle bu ittiriyor bunu. Çekiyorsunuz ve ışığınız burada. Bataryası otuz dakika götürüyor full güçte. Bir de anlatmadığımız son bir şey kaldı. O da Bowens adaptörü. Bowens Mount adaptör de zaten bu, ış-, bu ışıkların, e, genel olarak kullanımını kolaylaştırmak için var. Nasıl kol-, kolaylaştırıyor? Şöyle ki elinizde Godox'un, e, daha büyük bir softbox'ı vardır. E, bu sizin için yeterli bir alanı, e, kapsamıyordur bu ışık. Bende de var mesela Godox'un büyük bir softbox'ı. Adaptörle geliyor. Adaptör de çok kaliteli duruyor. Ucuz durmuyor yani. Güzel bir adaptörü var. Kutu içeriğimiz bu kadar. Ee, ışığımız beklediğimden de iyi çıktı. Yani ben bu kadar iyi bir ışık beklemiyordum arkadaşlar açıkçası. Fan daha hiç çalışmadı. Herhalde yeterince ısınmadığı için çalışmıyor. Tam burada bir şarj girişi var. Adaptöre takabiliyorsunuz. Bataryanın kendisini şarj etmek için burası, bataryayı buradan şarj edebiliyorsunuz. Genel olarak ışığın bütün kutusu böyleydi. Ben ışığı kullanıp ileriki süreçlerde neler olup olmayacağını söyleyeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Ee, sanki haber programı sunuyormuş gibi hissettim kendimi. <laughs> Bu nasıl YouTuber? <laughs> Neyse, ışığı çok beğendim ama. Mükemmel. Şu an yüzde bir arkadaşlar, test etmek için <laughs> akşamı bekledim. Yüzde bir hali şu an. Göstereyim, şu an yüzde bir. Şimdi yakınlaş istersen. Yani şu an yüzde yüz hali bu. Baya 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 iyi. Yani böyle. Gücü yüzde altı. Gücü yüzde altı olmasına rağmen böyle. Ee, kendimle ilgili test yapmak istemiyorum. Yüzde elli de böyle oluyor çünkü. Gündüz oluyor. Ee, yüzde yüze geçtiğimizde de böyle bir ışık veriyor. <laughs> Yani şu an görünmüyorum değil mi?
Şu an hayaletsin. Hayalet gibi oluyorsun.
Evet, yani arkadaşlar normal bir ışık değil. Normal bir ışık değil, asla değil. Ve aşırı güçlü. Şarj ettim. Ee, yüzde yüz yaptım bataryasını. Ee, otuz dakika full güçte ışık verebiliyor. İstediğiniz yeri aydınlatırsınız.